Evet selam, yepyeni bir Valorant videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün tek silah challenge'a devam ediyoruz arkadaşlar. Tek silah challenge'ın konuğu Sheriff. Silah olan. Bu e, tek silahla oynama challenge'ı çok seviyorum ben. Yani hoşuma gidiyor, eğleniyorum. Umarım siz de eğlenirsiniz. Şimdi e, lafı fazla uzatmadan hemen e, Sheriff'le mücadeleye katılalım. Evet arkadaşlar, tek silah challenge'ı ben çok seviyorum. Burada spike bırakıldı kanka. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Şuradan
Taktım.
Hepsi
geri püskürttüm. Geri püskürttüm. Oy, adam geçerken vurdu lan Ghost'la. Kardeşim dedi selamünaleyküm, ben bir kıraathaneye gidiyorum ama geçerken de seni vurayım dedi resmen. Ne diyordum neyse. Evet arkadaşlar, ben tek e, silah challenge'ı çok seviyorum.
Dolduruyorum.
Eğleniyorum oynarken, umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Bu kadar söyleyeceklerim, evet. Daha fazla gerisi oyun işte. Oyun oynayacağım. Buralar temiz gibi.
Spike B'de düştü.
Ne demek kardeşim B'de düştü. Aha, bizimkileri delik deşik ettiler lan.
Jet Vandal düştü Jet. Vandalımı al.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Burası. Hop, ben kaptım.
Biliyorum kanka orası. Bana mı vurdun? Selamünaleyküm, hayırlı cumalar.
Kaptım yolda.
Böcek.
kırk yedi yirmi bir. Lan ulan vuramadık ki ya. Bu arada daha demin kırk yedi yirmi bir dedim arkadaşlar. kırk yedi yirmi bir benim kredi kartımın şifresi değil. Yanlış anlaşılmasın. Denemeye falan kalkmayın. Gerçi nasıl deneyeceksiniz? O da bir, o da ayrı bir şey tabi. Belki bin abone olursak kredi kartımı hediye ederim. Bilemezsin yani. Belki bu şifredir aslında. Şifreyi önceden söylüyorum. Kredi kartını hediye olarak birine gönderiyorum. O kişi kredi kartını kullanabilmek için şifreyi bulması gerekiyor.
Para var ha şey Reis.
Two thousand years.
Eyvallah, sağ olun. Allah razı olsun.
İsteyebilirsin.
Yok kanka, sağ olasın.
Alarm botu.
Bir düşman kaldı.
Helal ulan çocuklar size. Ayıp değil mi? Kardeşim üç vurduk kaldık. Devam etmemiz lazım.
Çanta yolda. Dikkat.
Sizin aklınızı almazsam
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Güm.
yüz beş vurmuşum ona. Ulan vuramadım. Bir yardımcı. Şimdi pushlayacağım ulan, sinirlendim.
Kıyameti koparacağız.
Gel kardeşim. Gel kardeşim. Ulti kullanacağım.
Çanta yol. Eğlenmeye hazır mıyız? İndi.
Bomba dostum yolda.
Av başladı.
Bu arada haritaya yeni bir şey gelmiş. Dur bakayım. Selam Ruben amca. Şu anda dünyayı falan kurtardığın için ya da her neyse işte mesajım sana ulaşmıyor ve muhtemelen bu mesajı eve gidene kadar da göremeyeceksin. Sadece futbol takımının elemeleri geçtiğini söylemek istedim. Dalga kurumuna bakılırsa karşılaşmaları Lig T V yayınlayacakmış.
Spike yerleştirildi.
Ne oldu lan? Skycık.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Görüş kısıtlanıyor. İyi döşemişler.
Ahem. Ne oldu kardeşim reis ha? Benden daha iyi olduğunu mu düşünüyordun? Arkadaşlar bir yardımcı olalım dede ya.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Çık aslanım. Kur'an çarpsın çıktı. Aim cross'um onun üzerindeydi. Ben sol tarafta bir yerlere bakıyordum. Şurada düğün salonu vardı galiba, ona bakıyordum.
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa.
Ya bu ruh hastası da sürekli see you me bir şeyler diyor ya.
Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Evet, bu el ulti atıyoruz. Daha önce ultiyle hiç kill alamadık. Bu el ultiyle kill alırsak bütün challenge'ı kazanmış sayacağım. Buradan uçmam yok mu? Ha?
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Dikkat dikkat.
Tamam, kazandık kazandık.
Çatırdattım.
Tamam, challenge bizim artık ya. Buralarda biri var. Shift bas. Arkalarından gideceğim. Adamlar A'da lan. Hiç mini haritaya bakmadım ki hiç.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sky yüz on. Under'da. yüz on vurdum. Öksürsen ölür. Ulan öksürsen ölür lan, böyle <laughs> falan yapsan yanlışlıkla ölürdü o adam. Kardeşim niye hep aynı yere gidiyorsunuz? Bu haritada başka bir mekan yok mu? Çıkar lan. Adam orada olsa ne olurdu aslında.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Neler yaşandı biraz önce ya. Onu atsana Jet ya, onu denemek istiyordum. Gelirse alacağım da. Para yok. Helal et, başkalarını aldım. Tamam, başka zaman, başka zaman. Yok yok, başka zaman. Yat lan aşağı.
Kafadan.
elli beş vurdum ona da. Aa, al, oh, yeni bir dil buldum yanlışlıkla.
Spike yer
Spike bende. Bu el Ghost oynamak istedim bir ya arkadaşlar. Bu el ilk el ya, bu el. Bu el ilk el ya, helal edin. Ulan az daha düşüyordum aşağı.
Wow. Hadi fedailer önden atlayın bakayım.
Taret gitti. Şahin uçtu, kör oldu. Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Oğlum köre niye çıkıyorsun?
İyi taraf.
Helal beyler. Helal çocuklar size. Tamam, ben cihazımı aldım.
Ve onun için can
Hadi buradan şimdi siz geliyordunuz. Şimdi de sıfır iki B'den ben geleyim. O zaman ne olacak bakalım. Oğlum çok güzel ofis lan. Gerçi burası ofis değil. Ne burası? sıfır bir B. Kingston tamam. Hmm, kart. Diamond'ın kartını alsak buradan geçebiliriz o zaman. Mantıklı. Tamam. Evet. Puzzle'ı yavaş yavaş çözüyorum. Haritayı tekrardan yaratacağız. Bakacağız. Ona da bakacağız. Ne demek orası?
Yerde kal.
Jet. Şerif at istiyorsan bana, ben size silah atayım. Nasıl fikir? At. Nerede, nerede oğlum Şerif? İste silah. Seni dört mermiyle vuracağım oğlum. Evet. dört mermi harcamadan yani öleceğim anlamında söylemiştim bunu zaten. Evet arkadaşlar, M V P'li olma olayımız yalan oldu gibi sanki.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyorum.
Neden diyecek olursanız da on iki vurmuşum. Üzücü, üzücü bir durum. Üzülüyoruz. Var mı lan burada easter egg? Bakayım altı level oldun mu sen kanka? Olmamışsın, level beşsin hala. Bak. Köpeklerin orada kasılma. Şeye git. Okçular var ya. Hah, oraya git, orada kasıl. beş level olmaz. Al lan bomba.
Şahin uçtu.
Şerefsiz.
Kör oldu. Bomba dostum yolda.
Ulan bunu da kimseye yapmam ha.
Ve bu.
Ya sen beni niye vuruyorsun? Adamın kafasına iniyorum ben ya. Karşı takıma boşuna rüşvet vermişiz arkadaşlar. Ya param var, operatör istiyorsun sen de ya. Aciz aç aç.
Dolduruyorum.
Ay manzaraya bak. Ama böyle bakın. Buralar hep bak sahil. Bura.
Orada. Bomba dostum yolda. Dolduruyorum. Çanta yolda.
Spike A'da düştü.
Ciao.
Ayakta kalan son oyuncu.
Maşallah. Diyecek hiçbir şey bulamadım.
Bir derin nefes alın.
Arkayı kessenize biriniz.
İzini buldu.
Tut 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 tut. Eğlenmeye hazır mıyız? Güm!
otuz canlı vuracağım lan seni.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. Spike kuruldu. Çanta yolda.
Ne oldu lan, nereye kaçıyorsun? Kartı kartı abisi. Bu operatörü bir deneyeyim ya.
İki kere kontrol edin lütfen.
Alacağım da bu seti, helal et. İste alayım, bir şey alayım. Bu el oynayayım bu ellik.
Burası.
Kardeşim operatör oynayayım diyorum bir el. Helal et. Operatör. Ne demek yok? Ne demek?
Evet.
Evet ama işte bir el oynayacağım, sonra çıkacağım.
Evet.
Ben ölürüm zaten, alırsın.
Yürüyün. Evet.
Adamsın. Yerim senin o yeşil gözlerini.
Yok. Çekilin yolumdan.
Öldü ki.
Öldürüldü.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü. Kör ahmaklar.
Tarek gitti. Yes be.
Evet, bombayı ölmemin zamanı gelmişti. Neden? Çünkü iki kişiyi öldürdüm zaten. Bomba bana sekerek geldi. Ben ne yaptım? Üzerine doğru koştum böyle. Koşarken o bomba bana patladı. Hala see you later falan yazıyorlar.
Dümdüz edelim.
Bak bu köylü, bunlar on iki yaşında büyük ihtimal.
Burası.
on iki yaşındakilerle burada oyuncuklar oynuyor. Öl artık şerefsiz. İyi, alamamanız işime yarar.
Çatırdatalım.
Çat çut çat çatıra çatıra patara patara. Ya ben gideceğim. Aa, aa çölden gideceğim ben ya. Çölyak hastaları çö- çölden oradan gitsin, evet.
C'ye gidiyorum.
C neresi demiyor kimse de. Şov zamanı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Gözcü yerleştirildi.
O.
A'da düş.
Kanka senin ölmen lazımdı. Niye ölmedin ki ya? Oyun başı karşı takıma beş yüz V P yolladım. Dedim bana izin verin. Yok. Bu harekete izin vermen lazımdı kankacığım. Evet arkadaşlar, tek silah challenge'da bugünün konuğu Şerif'ti. on altı killimiz, sekiz asistimiz var. on yedi kere falan da ölmüşüz galiba. Onu tam hatırlamıyorum. Ölümler bana göre değil. Ee, evet, daha fazla bu şekilde video isterseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Bay bay.